Tamam, gel yeter.
Abi gülme beni güzel bir tane çek ya abi oradan ha.
Elazığ Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü olarak geçen yıl olduğu gibi bu yılda cenaze hizmetlerinde herhangi bir ücret talep etmemekteyiz. Ayrıyeten il dışı cenazelerimizin hava yoluyla olsun, karayoluyla olsun bunları herhangi bir ücret almadan vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Vatandaşlarımızın bu zor gününde onlara her türlü katkıyı sunmaktayız. Elazığ Belediyesi olarak yıllık yaklaşık 5000 cenaze hizmet vermekteyiz. Bunların %10 civarı il dışı olmakta. Bu hava yolu ve karayoluyla da hizmetlerimiz var. Hava yolu il dışında vefat eden hemşerilerimizi de aynı şekilde hava yoluyla ücretlerini karşılayarak memleketimize getirmekteyiz. Yıkama, kefenleme, mezar ücreti herhangi bir ücret almamaktayız. Tabii basından da takip ediyoruz. Büyük metropollerde işte mezar ücretlerinin böyle astronomik rakamlarda olduklarını duyuyoruz, izliyoruz, okuyoruz.
Elazığ Belediyesi olarak biz geçen yıl olduğu gibi de bu yıl herhangi bir yüksek bir şey yapmadık. Ücretlerimizde bir değişiklik yapmadık. Bu şekilde vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz.